Bloomberg H T nokta com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Fed gevşeme döngüsüne elli baz puanlık faiz indirimiyle başladı. Faiz aralığını yüzde dört yetmiş beş beş aralığına çeken Fed yetkilileri yılın geri kalanı içinde elli baz puanlık indirim öngördü. Buna karşılık Fed yetkililerinin uzun vadeli faiz beklentisi yüzde iki virgül sekizden iki virgül dokuza yükseldi. Karar sonrası açıklamada bulunan Fed Başkanı Powell, istihdam piyasasının gücünü korumak istediklerini kaydetti. Hazine ve Maliye Bakanlığı vergi kaçakçılığı ile mücadele çalışmaları kapsamında büyük mükelleflere ilişkin incelemelerini derinleştiriyor. Maliye dört bin beş yüz büyük mükellefe ilişkin incelemelerde ilk aşamada üç milyar liralık sahte fatura tespit etti. Bakan Mehmet Şimşek, yapay zeka kullanarak sahte fatura düzenleyenleri saptıyoruz dedi. Amerikan borsaları Powell'ın elli baz puanlık faiz indirimlerinin devam etmeyeceğini söylemesiyle ekside kapandı. Asya borsaları ve Amerikan vadeliler bu sabah alıcılı. Parite bir on bir yirmi, dolar T L otuz dört sıfır yedi, euro T L otuz yedi doksan ikilerde. Spot altın iki bin beş yüz altmış dört dolar. Amerikan tipi ham petrol yetmiş dolar seksen sent, Brent petrol yetmiş üç dolar altmış sentten işlem gördü. C D S iki yüz elli sekiz baz puan, Bitcoin altmış iki bin doların üzerinde. Bugün içeride Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Bloomberg H T anketinde faizde değişim beklenmiyor. Ayrıca her perşembe olduğu gibi haftalık para ve banka istatistiklerini izleyeceğiz. İngiltere Merkez Bankası faiz kararı, Amerika'da haftalık işsizlik maaşı başvuruları da takvimde öne çıkıyor.